Çocuklar, eğitim bir insanı iyi vatandaş yapar. Ayrıca toplum içinde saygınlığını arttırır. Evet. İşte bundan dolayı sizin göreviniz derslerinize çalışmak ve iyi bir insan olmak. Çocuklar, Jagdish aramıza döndü. Seni ve Anandi'yi hepimiz çok özledik. Anandi nasıl?
Anandi iyi efendim. Ben bir şey söylemek istiyorum efendim.
Şimdi mi? Ama ders zili çalmak üzere oğlum. Pekala, tamam gel. Ne istiyorsan söyle. Çocuklar, sessiz olalım. Jagdish bir şeyler söylemek istiyor. Onu dinleyin, tamam mı? Konuş.
Size bir şey söylemek istiyordum. Yıl boyunca ben hiç çalışmadım. Hep oyun oynadım. Bu yüzden de çok düşük notlar aldım. Bu benim hatamdı. Bunun için çok üzgünüm. Bu yüzden lütfen beni affedin. Anne babamız bizim için ne istiyorsa iyiliğimiz için istiyordur. Benim yaptığımı yapmayın. Anne babanızı dinleyin. Çok çalışın. Eğer hata yaparsanız sakın gizlemeye kalkmayın. Hatanızı kabul edin. Çünkü evden kaçarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Demek istediğim şu. Bu bizzat yaşandı. Evden kaçtım ve Mumbai'ye gittim. Babam beni kurtarmamış olsaydı bugün hayatım bitmiş olacaktı. Bana bir şey olmadı. Ama benim yüzümden Anandi bir kurşun yedi.
Zor günler geçirdi. Çok yanılmışım. Ama ben dersimi aldım. Bir daha hiç kimseyi incitmeyeceğim. Lütfen beni affedin. Size yalvarıyorum lütfen.
Aferin sana Jagdish. Herkes hata yapar. Ama herkesin önünde hatanı kabul etmen büyük cesaret ister. Şundan eminim evlat. Bundan sonra en iyi öğrencilerimizden biri olacaksın. Ve bu yıl çok iyi notlar alacaksın. Ne dersiniz? Çocuklar, Jagdish hatasını kabul etti ve bizler için iyi bir örnek oldu. Umarım siz de ondan ders alırsınız.
Pekala.
Hey Jagdish, mangolara bak. Düşürsene. Çok iyi nişan almalısın.
Söylesene Jagdish, Mumbai'nin en çok neyini sevdin?
İşte yiyecekler. Orada yiyecekler muhteşemdi. Bugüne kadar görmediğim çeşitli yiyecekler vardı. Hamburger, humuslu yuvarlak ekmek, ayrıca oradaki pilav büyük porsiyonlar halinde geliyor. Hariya beni bir restorana götürdü. Bir sürü yemek söyledi. Ona hepsini yiyemezsin dedim ama hepsini bitirdi. Ve bir an için Hariya'nın midesi patlayacak sandım.
O yemeklere çok para vermiş olmalısın.
Para mı? Para... Hırsızın biri bütün paramızı çalmıştı.
Ama Jagdish, onca yemeğin parasını nasıl verdiniz?
Nasıl ödeyebilirdik ki? Oradan çıkıp gittik.
Yalan söyleme Jagdish. Yemeklerin parasını ödemeden çıkıp gitmenize nasıl izin verdiler?
Evet Jagdish, sahibi sizden para istemedi mi?
Doğru söyle. Size bulaşıkları yıkattılar değil mi?
Bunu filmlerde görmüştüm. İnsanlar restorana gittiklerinde ve hesabı ödeyemediklerinde restoran sahipleri onlara zorla bulaşıkları yıkatıyordu. Siz de öyle yaptınız değil mi? He? Söylesene. <laughs> Kaç tane tabak yıkadınız?
Tavaları da yıkamışsındır. Başka neleri yıkadınız? <laughs>
Evet, kaç tabak? He?
Evet.
Hadi söyle.
Hadi söyle, başka ne yıkadınız ha?
Söylesene.
Kaç tabak yıkadınız?
Evet, söylesene ha.
Söyle.
Hadi.
Filmlerde gördüğünüz her şeyi gerçek sanıyorsunuz değil mi? Şapşallar.
Hey Jagdish, bizi dinle Jagdish.
Neden onunla uğraşıyorsunuz?
Hey bekle Jagdish.
Günler sonra nihayet okula geldi. Hepiniz onu kızdırıp durdunuz. Utanmanız lazım. Jagdish!
Jagdish, Jagdish dur.
Jagdish
Jagdish dur, biraz
Dinle bizi
gel buraya.
dinle bizi.
Jagdish. Gel buraya.
Bekle bizi Jagdish.
Jagdish.
Dinle bizi.
Hey.
Dinle.
Jagdish.
Bekle.
Dinle bizi, tamamen yanlış anladın dostum.
Bizi dinle.
Biz sadece şaka yapıyorduk. Her şakamızda bize kızacak mısın Jagdish?
Pekala. Mumbai hakkında ne sormuştunuz bana?
Evet, şimdi oldu.
Orada başka ne gördün? Denizi de görmüş olmalısın. Nasıldı? Güzel miydi?
Ha, evet, güzeldi. Binalar öyle yüksekti ki görmek için gökyüzüne doğru bakmak gerekiyordu.
Başka ne gördün?
Yolları o kadar geniş ki ve her yer
Kesariya.